Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımı daha yeni açtım. Bugün Chroma'ya girdim ben. Bugün EPİC Pen'den bilgisayarı boyayacağım. Açılıyor. Bekleyin. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın. Kanalımı daha yeni açtım çünkü. Neden açılmadı? Kastı kastı kastı. Girişini kapatalım. Şimdi sarı renkte başlayalım. Tamam, güzel. Seni bir şöyle alabilir miyiz kardeş? Şöyle alalım seni. Ya da almayalım. Hı. Evet arkadaşlar, yarısını boyamak üzereyim. Gördüğünüz gibi şu Windows'u görüyorsunuz herhalde. Evet. Hop. Gelmeden boyuyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Gelmeden. Daha gelmeden oraya görüyor musunuz? Şöyle. Şu kapalı yerleri de boyayalım. Ah, elim acıdı mouse'a bakma, basmakta. Arkadaşlar eğer bu uygulama sizde de varsa yapabilirsiniz, yani kötü bir şey değil. Bilgisayarı da bozmuyor. Biraz ısınıyor sadece açılırken. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yaptık.
Bakın. Hup. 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 Gece gündüz yapalım. Bum. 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 Tamam arkadaşlar. Şimdi siyah. Siyah boyayalım. Gece gündüz. Gece gündüz. Gece gündüz. Hatta üst üste boyayacağım ben bunların hepsiyle. Sen alev alev aha. Hu hu hu. Şuralar siyah olduğu için oraları boyamayacağım. Çoğu yer siyah. Küçücük bir yer kaldı. Küçücük yani. Şurayı da yapalım. Şimdi sarıyı alalım arkadaşlar. Sarıyla boyuyoruz. Sarıyla boyuyorum. Çek. Demin siyahla boyadım. Çek. Çok kasıyor. Çek. Bilgisayar çöküyor. Çek. Sarı ışıktan dolayı bilgisayar çöktü. Çek. Daha şimdi değil. Çek. Bilgisayar çökecek. Çek. Bilgisayar çöktü. Çek. Maviyi alalım. Sil sil bitmeyecek bu. Sil sil bitmeyecek. <laughs> Mavi. Acaba bir tane bir tane bilgisayarın ekranı böyle olsa ne olurdu? Böyle şurada Chrome, şurada WhatsApp, şurada TikTok, şurada telefon. <laughs> Saçmaladım iyice. Hop, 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 hop. Tamam. Şimdi buna geçelim. Bunu boyamış mıydık arkadaşlar? Yoksa sarıyı mı boyayalım? Bence bunu boyayalım. <clears throat> Bilgisayar çekiyor, çek. Bilgisayar çekiyorum, çek. Aga çok güzel olacak. Şimdi şuraya geçelim. Renkler neredeydi? Renkler nerede? Şu mu? Evet. Yeşille de boyayalım. Sonra silmeye başlayalım. Az kaldı. Benim çok kötü oldu. Şu parçacıkları da yapıp üstüne tıklayacağım. Hop. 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 Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi silmeye başlayalım. Ana, neden böyle oldu? He, üstüne mesela şurada bir boya var ya, onun hepsini alıyormuş. O yüzden beklediğim gibi olmadı. Başka var mı? Şuralarda falan vardır. Silgiyi şey yapalım da bekle. Silgi. Silgi. Oh. Bitti herhalde ya. Bence bitmiştir. Bence bitti. Şimdi ne yapalım? Bu ne? Ha, geri getiriyor. Hepsini geri getirelim. Bum. Bum. Bum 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 bum. Şimdi hepsini silelim. Silme partisi. Bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum. Bum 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 Thank you baba. Sürekli var, sürekli sürekli sürekli. Tik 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 tik. Çöpe. Hepsi çöpe gitti. Tik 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 tik. Çöpe. Beyaz tahta değil. Bu ne? Ha. Ne işimize yaradı? Geri, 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 geri. Çöpe. Geri, geri. Aa, hepsi geri geldi. Geri. Silelim. Silgi. Hop, hop. Sil. Şimdi ne yapalım? Mouse'a geç. Ay. Mouse'a geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.